Arkadaşlar bu yağmura o kadar çok ihtiyaç vardı ki birden yağmur geldi. Bugün yağışlı görünüyordu ama e, bu kadar yağacağını düşünmüyorduk. Sadece gök gürültülü yağmurlu görünüyordu. Çok güzel bir yağmur geldi. O kadar çok ihtiyaç vardı ki bu yağmura. Bakın adeta ağaçlar, her şey, bitkiler yağmurun yağdığına ne kadar seviniyorlar gibi dans ediyorlar. Çok ihtiyaç vardı. İki haftadır, yaklaşık iki haftadır hava yağmıyordu. Bu yağmura e, o kadar güzel oldu ki canlılar, bütün canlılar, bitkiler olsun, hayvanlar olsun o kadar e, bu yağmura ihtiyaç vardı ki, o kadar seviniyordur şimdi ki. Bakın zaten belli oluyor. İnşallah biraz daha devam eder bu yağmur. Hani on on beş dakika bu hızla yağsa yetecek gibi, inşallah biraz daha devam eder. Bakın bütün bitkilerin ihtiyacı vardı. Fasulyeler, mısırlar bakın çok ihtiyacı vardı. Ağaçlar olsun, fındıklar olsun. Fındıkların da ihtiyacı var. En son bayramda yağmıştı yaklaşık e, bayramın üçüncü günü yağmıştı. on beş yirmi gün oldu sanırım yağmur yağmayalı. Çok güzel bir yağmur yağıyor.
Biraz da buradan seyredelim arkadaşlar. Sesimi zor alıyorsunuzdur. Çatıda, çatı sacı olduğu için çok fazla ses yapıyor. Yazın ortasında her zaman böyle yağmur bulunmaz. Biraz da buradan seyredelim arkadaşlar. Biraz yavaşladı. Aniden yavaşladı. Zaten aniden gelmişti. Aniden yavaşladı. İnşallah biraz daha devam eder. Çok güzel yağdı. Bakın. Yerler hemen e, su topladı. Biraz daha inşallah devam eder. Bakın bitkilerin ne kadar ihtiyacı vardı. Armudun ağacına bakın. Şimdi nasıl seviniyordur yağmur yağdığına. Bunu biz arada suluyorduk ama yine de yağmur başka. Yağmurun tadı başka tabii ki. Fındıklar, hepsinin ihtiyacı vardı. Bütün bitkilerin, canlıların ihtiyacı vardı. Çok güzel bir yağmur yağdı. İnşallah biraz daha devam eder. Bu da yine faydası olmuştur ama biraz daha devam ederse daha iyi olur. Kanar, toprak suya kanmış olur. Yağacak gibi de görünüyor. Hava biraz kapalı. Devam edecek gibi de görünüyor. Bu yağmurun yağdığına gerçekten çok sevindik. Biraz yavaşladı ama inşallah devam eder. Bakın yine sis hemen geldi. Bizim sisimiz eksik olmuyor. Bizim burada hemen yağmur geldiğinde gökte görülüyor ama çok az. Çok az bir gök gürültüsü var. Hiç gök gürültüsü falan olmadan direkt geldi bu yağmur. Hava kapandı, yağmur direkt geldi ama e, güzel yağdı yani. Normalde gök gürültüsüyle gelen yağmur daha fazla yağar. Bu çok güzel e, yağdı. Çok hızlı yağdı. Biraz daha devam ederse daha da iyi olacak. Dışarıda çıkamıyorum arkadaşlar <laughs> yağmurdan. Islanmayayım şimdi. Şöyle size çevreyi göstermeye çalışıyorum yağmur sonrası. Çok güzel bir toprak kokusu var.
Su ne kadar birikti, derelerden ne kadar akıyor ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle durdurayım. Şemsiye alıp bakacağım. Şemsiyemi aldım arkadaşlar. Gidiyorum. Şöyle biraz yağmurun altında az bir şey gezeleyelim. Biraz yağmur durdu gibi. Şöyle bakın. Çok hızlı yağdı yağmur. Bakın yoldan bile su akıyor. Yola bile su birikmiş ama şeylerden akmıyor. Derelerden, kanallardan ne kadar akıyor? Yine de fena değil. Bakın on dakika oldu belki yağmur başlayalı. Kanallardan bile ne kadar su akıyor. Bir on dakika daha devam etseydi bu yağmur. Belki devam eder bilmiyorum ama bakın bir on dakika daha devam etseydi ne hale gelirdi. Daha da iyi olurdu. Ama bu bile yeterli yani bakın. Kanallardan bile su akıyor. Çok hızlı yağdı birden. Geldi ve çok hızlı yağdı. on dakika belki sürdü. Biraz daha devam ederse iyi olur. Hala devam ediyor ama biraz azaldı. Rüzgarla yağdı bakın arkadaşlar, <laughs> incir. İncirin ağacı ne hale gelmiş? Yatmış bir tarafa doğru. Ben şöyle eve geri dönüyorum. Şemsiyenin altında da olsam ıslatıyor yine de. Biraz daha çoğaltıyor sanki. Buna da şükür. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yeterli yağdı ama on dakikayı geçmedi. Belki on dakikada on dakikayı geçmiştir ama çok az geçti. on dakikada e, çok güzel bir yağmur yağdı. Bitkilere her şey <laughs> faydası olmuştur. Bu da bizim komşumuz. Islanmış muhtemelen geçiyor.
Islanmamıştır, o yağmurdan sonra çıkmış gibi kuru görünüyor. Ot biçiyormuştur muhtemelen. Sağda solda insanlar ot biçmeye vesaire gidiyorlar. Benim abim de yine komşumuza ot biçmeye gitti. Onlar evin yakınındaydı. Yağmur gelince muhtemelen kaçmışlardır eve ama evden uzak olanlar da ıslanıyorlar. Bugün de yağmur yağacağı belliydi zaten. Muhtemelen herkes tedbirini almıştır diye düşünüyorum. Hava durumunda bugün yağmurlu görünüyordu. Yağmur durdu ama arkadaşlar çok güzel bir yağmur yağdı. Her şeye faydası oldu. İnşallah birazdan yine devam eder. Gök gürültüsü var ama uzaklarda. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz de mutlaka abone olun. Abone olmak ücretsiz. Abone ol butonuna basmanız yeterli. Bizi YouTube'da takip etmiş oluyorsunuz. Sadece abone ol butonuna basmanız yeterli. E, aboneye de çok ihtiyacımız var biliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bin abone yapmamız gerekiyor kanalı. Sizlerin de desteğiyle bin abone için e, abone olursanız kanalımıza, abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Şimdilik videoyu sonlandırıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.